Arkadaşlar çok uzatmadan çekilişe hemen başlıyorum. Zaten burada görüyorsunuz saat de geçti artık. Çekilişi de bitirdim. Şimdi kullandığım programı açıyorum. Buradan bu şekilde zaten katılanlar biliyorlar. Her kullanıcıyı bir kere sayacak. Bir de yedek kişi de belirleyelim. Biraz yenilediği için bana da zor geliyor bazen. Katılımcıları da gör diyelim. Sizler de görmüş olursunuz. Hızlı çekeceğim videoyu çok uzatmadan. Bundan sonra bir çekilişim daha olacak. Ondan sonra biraz bekleyebilir birkaç hafta. Birkaç hafta daha sonra bir tane daha olur muhtemelen. Şöyle göstereyim. Şimdi çekilişi başlat diyorum. Neşe Özdemir kazanan arkadaşımız. Yedek kişi Neşe Hanım'a ulaşamazsam şöyle göstermiş olayım. Tekrardan katılanlara çok çok teşekkür ediyorum. Başka çekilişlerim de olacak. Takipte kalırsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.